Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar eskiden sanırım kanal tanıtmıştım. Büyük ihtimal bu kanaldı. Bu kanalın şimdi videolarını izleyip tepki vereceğim. En son paylaştığım video hem nasıl Zeynep oluyor. Şu an burada Ghostman Bacı var.
There once was a ship that put to sea. The name
Bu arada biraz onda kasıyor ya. Mesela Mobizen'de video çekiyor ama şey kasıyor ya fazla.
Of the ship was a Billy of Tea.
Bakın mesela, bakın biraz kasıyor, göstereyim hemen. Bakın birazcık şu, biraz şurada bak, bu burada ama bu şuradan buraya geliyor mesela.
Name of the ship was a Billy of Tea. The winds blew up her bow, up down, oh below my bully.
Zeynep Pony. Arkadaşlar umarım böyle tepki videoları gelmesini istiyorsunuz bu kanalda. Like ve abone olun lütfen. Burada biraz hala hastayım ya.
Boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
Ya bak bak ya, bak ya, bak ya, bak ya. Çok, çok kasmış ya onda valla. Gerçekten çok fazla kasmış.
One day is done, we'll take that whale in tow.
Aa bak güzelmiş. Editler güzel. Bak ben hoşuma gitti. Dur lan bir dakika. Onun başka hangi videolarında tepki Ship time. Dur bir dakika. Ben hiç Gachalar diye bir karakter yapamıyorum ya. Şimdi en kötü yanlarından bir tanesi de ama Gachalar videosu istiyorsanız eğer like atıp abone olabilirsiniz. Bu arada bu arkadaşımın ikinci ben size bir kanal tanıtmıştım. Ona abone olun diye. Göstereyim. Bak bu onun ikinci kanalı. Normalde gerçek kanalı bak göstereyim isterseniz. Bak bu videosunda da tepki yapabilirim belki. Ve oğlum neyse neyse. Ay, şu hastalık bir türlü beni bırakmadı ya. Umarım düzelir ya. Haydi ya chill. Dur Pony'den video bakalım. Ne zaman var. Ha? Bu da bir tane fotoğrafı sanki iki kere paylaştığı gibi geldi ya bana.
Neyse. Ben sandım sadece Piggy aşklarını ben biliyordum. İlk YouTuber benmişim. Meğer benden önce başkaları da birisi varmış yani. Ama şu hastalık bir bırakmadı ya beni. Bu arada benim arkadaşım da benim kanal reklamı yapmış, sağ olsun. Evet, dediğim gibi az da olsa bir tepki gösteriyoruz yani. Al buna bakalım bir. Bir de ben bu toka toka memeyi artık yapmak istiyorum ya gerçekten. En sonunda artık ben kendim yapacağım ya bunu.
No, no, I said no, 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 no. No, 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 no.
Bence iyi yapmış. Bence iyi yapmış vallahi, çok fazla beğendiğimi söyleyebilirim. Neyse, şimdilik şey bu kadar olsun ya. Bu kadar olsun videomuz. Ama daha fazla tek tek çekebilirim. Güle güle o zaman, bay bay.